Yaklaşık 234 milyon yıl önce ne insanlar vardı ne medeniyet. Ama o gün dünya değişti. Gökyüzü karardı. Yağmur başladı ve durmadı. Bu sadece bir yağmur değildi. Bu, gezegen tarihindeki en büyük iklim krizlerinden biriydi. Bilim insanları buna Karniyen Yağmur Dönemi diyor. Ve bu yağmur dinozorların sahneye çıkmasına neden oldu. 234 milyon yıl önce dünya farklıydı. Tüm kıtalar bir aradaydı ve bu tek kıtanın adı Pangea'ydı. Ancak bu dev kara parçasının altı kaynıyordu. Bugünkü Kanada'da bulunan dev volkanik alanlar, Wrangellia volkanik patlamaları ile binlerce kilometrekarelik lav akıntısı yaratıyordu. Bu patlamalar havaya karbon gazları, sülfürler ve devasa miktarda su buharı saldı. Sonuç olarak atmosfer ısındı, denizler asitlendi, yağmur düzeni tamamen değişti. Dünya 1 ila 2 milyon yıl süren yoğun bir yağış dönemine girdi. Bilim insanları bu olayı Karniyen Yağmur Dönemi ya da Carnian Pluvial Episode olarak adlandırır. Yaklaşık 234 ila 232 milyon yıl önce Wrangellia volkanik patlamaları sırasında atmosfer dev bir laboratuvara dönüştü. Binlerce kilometrekareyi kaplayan bazalt lav akıntıları havaya inanılmaz miktarda karbondioksit ve sülfür dioksit saldı. Bu gazlar küresel ölçekte sera etkisini tetikledi. Dünya önce hızla ısındı, ardından volkanik sülfürlerin yoğun yağışlarla birleşmesiyle asidik yağmurlar başladı. İklim sistemi dengesini kaybetti. Hidrolojik döngü tamamen değişti. Milyonlarca yıl süren plüvyal evreler, yani anormal yoğun yağış dönemleri başladı. Ama bununla da bitmedi. Okyanuslarda aşırı karbon birikimi anoksik koşullar yarattı. Yani denizlerde oksijen tükendi. Bu özellikle deniz canlılarında büyük bir kitlesel yok oluşa yol açtı. Ancak ilginç bir şekilde kara ekosistemlerinde bu kriz ekolojik boşluklar yarattı. Birçok sürüngen grubu yok olurken küçük ve hızlı evrimleşen canlılara yeni bir fırsat doğdu. Ve bu fırsatı değerlendirenler dinozorların ataları oldu. Karniyen Yağmuru bir felaketin adıdır. Yüzlerce canlı türü yok oldu. Deniz ekosistemleri çöktü. Kara hayvanlarının çoğu aşırı nemli iklim koşullarına dayanamadı. Ama doğa her yıkımın ardından sahneyi yeniden kurar. Boşalan alanları yeni türler doldurdu. Ve işte o an küçük, zayıf ve fark edilmez bir canlı grubu yükselmeye başladı. Dinozorlar.
Bu dönemde evrimsel avantaj kazandılar. Karniyen yağmuru onların kaderini değiştirdi. Yağmurlar durduğunda dünya yeniden şekillenmişti. İklim ılımanlaştı, yeni bitki örtüleri oluştu. Bu yeni dünya devasa sürüngenlerin büyümesi için mükemmeldi. İşte bu yüzden paleontologlar Karniyen yağmur dönemini dinozorların altın çağı öncesi sıçrama tahtası olarak görüyor. Bugün kitaplarda gördüğümüz dev dinozorların ataları bu kriz sayesinde yükseldi. Yağmur onları yok etmedi. Tam tersine onlara sahneyi verdi. Karniyen yağmuru milyonlarca yıl önce yaşanmış olabilir. Ama onun bize bıraktığı mesaj hala geçerlidir. Dünyanın dengesi bir anda değişebilir ve her iklim krizi sadece bugünü değil, geleceği de şekillendirir. Dinozorları zirveye taşıyan şey bir felaketti. 234 milyon yıl önce yağan yağmur sadece toprağı değil, tarihi de şekillendirdi.